Merhaba çok kıymetli kitap dostları. Kalbinizin her daim mutlulukla ve umutla çarpması dileklerimle hoş geldiniz diyorum. Bugün sizlere geçtiğimiz ay Şubat ayında okuduğum sekiz kitabın yerine geçtiğimiz aylarda Kitapyurdu'ndan yaptığım alışverişten seçtiğim sekiz kitabı tanıtmaya çalışacağım. Çok güzel kitaplar satın aldığımı düşünüyorum dostlarım. Onların içinden de sekiz tanesini seçtim. Sizlere büyük bir heyecanla bugün bu tanıtımı yapmayı bekledim. Şöyle bakınca hepsi beni ayrı ayrı heyecanlandıran kitaplar. İlk kitabımız dostlarım, önce itiraf edeyim, ben bu kitabı henüz okumadım. İlk defa okuyacağım. Gustave Flaubert'in Madame Bovary'si. Bu benim açımdan kötü bir itiraf ama belirtmek durumundayım. Çok meşhur bir kitap, klasikler arasında yer alıyor. Gustave Flaubert'in kaleminden muhteşem olduğunu düşündüğüm ve bir heyecanla beklediğim bu kitabı sizlere kısaca tanıtmaya çalışacağım dostlarım. Flaubert bin sekiz yüz yirmi bir bin sekiz yüz seksen yılları arasında yaşamış Fransız yazardır. Edebiyat eleştirmenleri tarafından roman, modern romanın kurucusu olarak kabul edilir. En tanınmış eseridir Madame Bovary. Burada on dokuzuncu yüzyıl toplumsal gerçekliğini çarpıcı bir biçimde aktarması en önemli özelliğidir romanın ve bu özelliği nedeniyle de klasikler arasında yerini almıştır. Bu eserden sonra realist akımı başlatan kişi olarak gösterilmiş Gustave Flaubert. Antiromantik bir rom-, roman, beklenenin aksine ya da benim düşündüğümün aksine antiromantik bir roman. Fransa'da bin sekiz yüz elli yedi yılında yasaklanmış. Niçin yasaklandığını romanı okuduktan sonra öğreneceğim dostlarım. Onu araştırmadım. Bir okuyayım, ondan sonra bir bakayım dedim. Ne, neler var acaba içinde? Neden, e, kimi rahatsız etmiş? Onu, onu henüz bilmiyorum dostlarım. Şöyle son olarak bir Kapra Yayıncılık'tan yayımlanmış. Böyle altında çizebilirim dostlarım. İzin veriyor Kapra Yayıncılık. Muhtemelen güzel sözler, alıntı yapabileceğim cümleler çıkacaktır dostlarım. Ö-, tahminim de Nisan ayının okumaları içerisine ala-, dahil edeceğim bir kitap, bir roman olacak dostlarım. İkinci kitabımız Tezer Özlü'nün Kalanlar isimli. Bu öykümsü, şiirimsi bir anlatımla günlük şeklinde ilerleyen bir anlatı. Tezer Özlü biliyorsunuzdur mutlaka, kısa bir ömre sığdırdığı az sayıda kitabıyla çok tanınan bir yazarımız. bin dokuz yüz kırk üç bin dokuz yüz seksen altı yılları arasında yaşamış. İki tane kitabı çok meşhurdur.
Çocukluğun Soğuk Geceleri ve Yaşamın Ucuna Yolculuk. Yazar Demir Özlü'nün ve yazar çevirmen Sezer Duru'nun kardeşleridir. Bendeki kitap dostlarım Yapı Kredi Yayınlarından yirmi dokuzuncu baskı. Bu da kitabın ne kadar ilgi gördüğünü göstermesi bakımından değerli. Ve benim ikinci okuyucum, okuyuşum olacak. Büyük bir heyecanla muhtemelen çok sayıda yine satırlarıma dökülecek, kalemimden dökülecek, bana ilham kaynağı olacak cümlelere e, rastlayacağımı düşünüyorum. Çünkü her yazdığımda farklı şeyler ortaya çıkıyor. Şöyle son olarak tekrar göstereyim dostlarım. Ben ilk okuduğumda da çok keyif almıştım. Bu ikinci okuyacağımda da yine keyif alacağımı düşünüyorum dostlarım. Üçüncü kitabımız Alacakaranlık İtirafları, Shiro Hamaoe, bir Japon yazar. Yazarı ben hiç tanımıyorum dostlarım. Daha önce Japon edebiyatından birkaç farklı yazar okumuştum ama bu yazarı hiç tanımıyorum. İthaki Yayınları ve Japon diye görünce aldım. Hani biraz ezberi oldu ama İthaki Yayınları'nın tercihlerine güveniyorum. Onların yayınladıkları kitaplara, yazarlara güveniyorum. Burada da yazarımız dostlarım normalde savcıymış. Savcılığı bırakmış, e, kurgu romanlar yazmaya, e, polisiye türünde e, kurgu romanlar, dedektif romanları yazmaya başlamış. Üç uzun hikayeden oluşuyormuş kitap. Polisiye, gerilim ve korku türündeymiş. Önümüzdeki aylarda bu kitabı da okuyacağım dostlarım. Siz muhtemelen beğeneceğim ve sizlere de bir tanıtım videosu hazırlayacağım dostlarım. Dördüncü kitabımız Aksi Adam. Şöyle yüzünden de zaten belli oluyor. Arthur Schopenhauer'in Yaşam Bilgeliği Üzerine Aforizmalar. Arthur Schopenhauer'e çok rastlamışsınızdır dostlarım. Çok bu alıntılarda karşınıza çıkar. Çok sayıda böyle alıntılı, alıntı olacak sözleri vardır. Özlü sözler, güzel sözler niteliğinde. Biraz farklı bir filozof. Ben de biliyorsunuz böyle çeşitlendirerek okumayı seviyorum. Felsefi kitaplar da okumayı seviyorum. Bu ay dedim bir tane yine felsefeden bir kitap olsun diye bu kitabı seçtim. Yazar bin yedi yüz seksen sekiz bin sekiz yüz altmış yılları arasında yaşamış Alman filozof, yazar ve eğitmendir. Nietzsche'nin ilk akıl hocası. Metafizik, estetik bu ilgi alanları dostlarım. Metafizik, estetik, etik, fenomenoloji, ahlak ve psikoloji filozofun ilgi alanlarıdır. Platon ve Immanuel Kant'ın etkisinde idealizm teorisini kendince anlamlandırmış. Bu eser yazarın en önemli eseridir. Uyumsuz bir insan. Zaten şöyle yüzünden de <laughs> yani biraz şey oldu, ben de çok öne çıkardım ama bu kitapta iç dünyası ile dış dünyası arasındaki mücadelenin sebep olduğu acıların sonucu olarak kendisini ifade edebilmek için aforizma tarzında yazmış. Ama kitapta çok içerik olarak şöyle baktım. Çok aforizma gibi öyle kısa kısa değil de uzun metinler var. Ben keyif alacağımı düşünüyorum dostlarım. Önümüzdeki aylarda mutlaka tanıtımını yapmaya çalışacağım. Öyle seviyorum bu tür yazarları. Şimdi yine bizim edebiyatımızın en önemli isimlerinden bir tanesi Ahmet Rasim, Falaka ve Gecelerim. Ahmet Rasim üç döneme, üç farklı yönetim şekline tanıklık etmiş bir yazarımız. bin sekiz yüz altmış dört ve bin dokuz yüz otuz iki yılları arasında yaşamış. Mutlakiyet, Meşrutiyet ve Cumhuriyet dönemlerine tanıklık etmiş. E, gazeteci, tarihçi ve milletvekilidir. Aynı zamanda yazardır. Burada yazarın çocukluk yılları hatıraları iki ayrı kitapta aslında. Falaka ve Gecelerim diye iki ayrı kitap olarak hep yayınlanmış. Bilgi Yayın Evi bunu tek kitap haline getirmiş. İkisi, iki kitabı birleştirmiş, tek kitap olarak sunmuş okuyucularına. Ben de Ahmet Rasim'den ilk defa okuyacağım dostlarım. Bu açıdan da heyecanlanıyorum. Ee, güzel bir metin olduğuna da inanıyorum. Öyle de düşünüyorum. Keyif alacağımı da tahmin ediyorum. Şimdi yeni eserimiz İki Nesil Bir Şehir. Aydın Boysan, Burak Boysan. Şöyle Aydın Boysan'ı rahmetliyi mutlaka ekranlardan bilirsiniz. Çok neşeli, hayattan keyif alan, yaşama sevinciyle dolu bir insan. Bunlar baba oğul, ikisi de mimar dostlarım. Ben mesleklerini tam, özellikle oğlunun tam bilmiyordum. Ama Aydın Boysan'ın tam bir İstanbul aşığı olduğunu biliyorum. Hatta onun böyle sohbetleri falan da T R T'de mi, N T V'de mi tam hatırlayamıyorum ama ekranda çok sık karşılaşıyordum. Aydın Boysan bin dokuz yüz yirmi bir iki bin on sekiz yılları arasında yaşamış mimar ve gazeteci. Çok sayıda esere imza atmış dostlarım. Yapının mimarlığını yapmış. İnan çok fazlaydı. Birçok okul, işte şu bu, ben o kadar çoktu ki böyle şey yapamadım. Hani buraya da almak istemedim çünkü çok fazla yer kaplayacak ama önemli bir isim ve Mimarlığının yanı sıra esas o hayat dolu olması, o neşesi, o sevinci, hayattan keyif alması o yönüyle çok ön plana çıkmış bir isim. Oğlunun da benzer nitelikleri olduğunu, olabileceğini düşünüyorum. Bu kitaptan da çok onların hatıralarından oluşan bir İstanbul kitabı dostlarım. Çok keyif alacağımı düşünüyorum açıkçası. Bu kitap da beni çok heyecanlandırıyor. Önümüzdeki günlerde okumayı bekliyor. Beklediğim, oku, okuyacağım kitaplardan bir tanesi dostlarım. Şimdi Kenan Hulusi Koray, Bir Yudum Su. Yazarı hiç tanımıyorum dostlarım. Onu da itiraf edeyim. Bu, bu video böyle itiraf videosu gibi oldu. Ama e, ismini bir iki defa duymuştum. Şöyle yazarla ilgili de bir araştırma yaptım dostlarım. bin dokuz yüz altı İstanbul doğumluymuş. bin dokuz yüz kırk üç yılında Adapazarı'nda hayata veda etmiş. Yedi Meşaleciler isimli edebiyat toplumunun üyesiymiş. Hikayeci yazar olarak biliniyor. Cumhuriyet sonrası Türk hikayesinin gelişimine yön veren önemli isimlerden bir tanesi. Bu da bir öykü kitabı dostlarım. İçerisinde çok sayıda öykü var. Ben ilk defa okuyacağım ama önemli bir isimden okuyacağımı düşünüyorum ve keyif alacağımı da tahmin ediyorum. Sizlere de daha sonra videosunu inşallah hazırlayacağım dostlarım. Son olarak böyle Canan Tan deyince mutlaka siz onu hep romanlardan tanırsınız. İşte sızı, sızısını bilirsiniz, Hasret'i bilirsiniz, Piraye'yi bilirsiniz. Ama Canan Hanım'ın bir de şiir kitabı var dostlarım. Canan Tan Şiirci, Doğan Kitap'tan yayımlanmış. Ben e, bilmiyordum. Öyle işte alışveriş yaparken rastlayınca hiç dedim kaçırmayayım. Çünkü böyle şiir yazan ama romanla, öykücülüğüyle öne çıkan e, isimlerin şiir kitaplarını mutlaka almaya, okumaya çalışıyorum. Biraz da kıyaslama imkanı da oluyor. Çünkü ben Canan Hanım'ın başka kitaplarını okudum. Öyle olunca şiir, bu şiir kitabını da merakla bekliyorum. Canan Tan kaleminden mutlaka güzeldir diye tahmin ediyorum. Şöyle dostlarım, şöyle de son olarak bir son bir toplu şey olsun. Böyle dostlarım, bu ay bu kitapları satın aldığım kitaplardan seçtiğim bu sekiz kitabı kitaplığımda okunacak bölümüne, okunacak kitaplar bölümüne yerleştireceğim. Oradan da şimdi Mart'inkilere başladım. Onlar belli. sekiz kitap seçtim oradan. Bunlar Nisan ayının artık ve sonraki ayların okunacaklar bölümünde bekleyecekler. İçlerinden birkaç tanesini şimdi gözüme kestirdim. Onları Nisan ayında okunacaklar listeme alacağım ve okumaya çalışacağım dostlarım.
Böyle güzel bir video olduğunu düşünüyorum dostlarım. İnşallah keyif almışsınızdır. Bu, buraya kadar eğer izlediyseniz çok teşekkür ederim. Önümüzdeki günlerde yeni yazarlarda, yeni kitaplarda, yeni şairlerde buluşmak üzere. Hoşça kalın, edebiyatla kalın, mutlulukla kalın, umutla kalın. Görüşmek üzere.